Ailelerde genelde evlilik için kız seçmede genelde derler ki işte bu kız çok iyi bir kız, çok güzel bir kız, çok uygun bir kız. Bu erkek ve kız birbirine çok uygun, birbirlerine çok yakışıyorlar. Ama biz çoğu zaman bu ailenin geridekilerini düşünmüyoruz. Ve çoğu zaman iş yerlerinde, okullarda, yollarda, otobüslerde biz bunları görmüyoruz veya göz ardı ediyoruz. Sonra böyle olunca diyoruz ki bununla yaşayan insan arasında hiçbir şekilde anlaşmazlık çıkmaz. Bu kızla yaşayan ömür boyu yaşlanmaz. Anlaşmazlık olmaz bununla. Bunun geride kalanlarına da dikkat etmek gerekiyor. Bazı güllerin kökü olmaz. Bazı güller yapaydır. Bazı güllerin kokusu olmaz, kökü olmaz. Ama güldür. Adı güldür. Ama kökü ve kokusu olmaz, yapaydır. Ama bizler çok o geridekileri düşünmüyoruz. Ama asalet ve köken çok önemlidir. Böyle olduğu zaman da diyorlar ki siz bu işi çok zorlaştırıyorsunuz, çok büyütüyorsunuz. Biz zorlaştırıp büyütmüyoruz. İş zaten zordur. Evlilik meselesi zaten büyük bir meseledir. Evlilik başka bir aileyle başka bir ailenin evliliğidir. Bu sadece iki kişi arasında olan bir mesele değildir. İki tane aileyi bir çatı altında toplamaktır. Ve aileden maksat da sadece anne baba çocuklar değil. Anne baba çocuklar, dede, nene, dayı, teyze, amca, ta eniştelerine, bacanaklarına kadar bu gider. Çünkü ailenin çok tesiri var insanların bu evlilik üzerinde. Ve böyle olduğunda yine diyecekler ki daha deseniz o zaman biz evlenmeyelim. Evlenin. Ama bunları bilin, evlenin. Bunları bil ki sen sadece bir kişiyle yaşamayacaksın. Bir aileyle yaşayacaksın. Çünkü o evlendiğin kişi ailesinin özetidir. Yani bir söz var, annesine bak kızını al. Bu doğru bir sözdür. Çünkü Peygamber sallallahu buyuruyor ki süt çeker. Yani anne tarafında bir insan, bir kişi, bir kız, bir erkek ne görmüş, ne yaşamış, o ailede nelerle karşılaşmış, ne duymuş, ne görmüş hepsini biliyor. Ve bu erkek veya kız o ailesinde ne görmüş, ne duymuş, ne yaşamışsa onları senin evine getirecektir.
Hatta bunları filtre etse bile, üzerini kapatsa bile, bunları görmezlikten gelse bile onun asaleti ve kökeni hiçbir zaman değişmeyecektir. Çünkü genetik aileden gelen bir şeydir ve bu hiçbir zaman değişmeyecektir. O yüzden evlendiğiniz zaman evlendiğiniz kişinin soyuna ve asaletine iyi bakın. Bunların senin ailenin üzerinde çok etkisi olacaktır.